心の中いつもいつも描いてる。夢を乗せた自分だけの世界地図。空を飛んで時を越えて遠い国でもドアを開けてほら行きたいよ今すぐ。大人になったら忘れちゃうのかな。そんな時には思い出してみよう。シャララララ、僕の心にいつまでも輝く夢。ドラえもんそのポケットで叶えさせてね。シャララララ、歌を歌おう。みんなでさ手をつないで。ドラえもん世界中に夢をそう溢れさせて。
Arkadaşlık çemberi.
Görürsünüz, çok uzağa vuracağım.
<laughs> Hiç sanmıyorum dostum. Gönderiyorum.
Al sana.
Oo!
Aa!
Aa, aa.
Haylaz şeyler! Bir camımı daha kırdınız bacaksızlar. Size daha kaç defa nehir kenarında oynamanızı söyleyeceğim.
Topu tutman gerekirdi Nobita. Senin yüzünden oldu.
Benim o topu yakalamam imkansızdı.
Sen de biraz sakin olmaya çalış Cihan.
Dinliyorlar mı?
Bunu ne cüretle söylersin?
Aa! Aa!
Susun! Burada hala ben konuşuyorum, en azından saygılı olun. Ama yeter artık. Bu defa yanınıza bırakmayacağım. Size güzel bir ders vereceğim.
Hayır!
Kaçalım hadi.
Kaçalım hadi. Koşun.
Gelin buraya, kaçmayın. Sizi gidi bacaksızlar.
Ben hazırım.
Tamam, geliyor. Ha!
Dikkat et! Yukarı bak, top geliyor. Dikkat et! Aa, çarpacak.
Oo, müthiş.
Ha, ha. Vay canına.
Yakalayın.
Ha?
Buraya atabilir misin?
Aa!
Vay canına, müthiş bir atış.
Eğlenceliye benziyor. Ben de oynayabilir miyim?
Ha? <laughs> Sana acıyacağımı sakın düşünme.
Tamam, önemli değil.
Aa!
Ay, of, elim acıdı.
Aa!
<laughs> Evet.
Pekala, şimdi sana mucize atışımı göstereceğim. Jet motorlu ultra mucize top geliyor.
<laughs> Ben çok eğlendim. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Aa, bekle, adın ne senin? Aa, çok güzel bir kız.
Aa!
Kim bu? Evi nerede acaba?
Aa, çok güzel.
Çok iyi oynuyordu değil mi?
Mükemmel oynuyordu ve çok atletik biri.
<laughs> Ve de çok güzel. Ha? Ah, bu o.
Ne?
Ne? Aa! Aa!
Ben geldim.
Bu gerçekten o.
Evet bu o. Bay Kaminari'nin bir kızı olduğunu bilmiyordum çocuklar.
Aa, belki de ziyaret eden bir yakınıdır.
Aa,
Ha? Aa.
Kimsiniz?
Aa.
Evimi neden gözetliyorsunuz?
Aa, kaçın!
Ah, hayır ben değilim.
Nobita, Nobita'ydı efendim, o geldi.
Bay Kaminari çok sert biri. Beni korkutuyor. Ama ben onunla arkadaş olmak istiyorum. O çok güzel bir kız. <laughs> Ben geldim.
Aa, Shizuka aradı. Gelince onu aramanı istedi.
Ah, tamam.
Onu böyle mi arayacaksın dostum?
<laughs> Onunla arkadaş olmayı çok istiyorum. Bunun için de onunla konuşabileceğim bir şans lazım.
Oh, merhaba Cihan.
Oh, sen miydin dostum?
Ne tesadüf.
Evet, ne tesadüf.
Burada ne aradığını sorabilir miyim?
Önce sen bana ne aradığını söyle.
Ha?
Ha?
Bay Kaminari evden ayrıldı.
<laughs> Benim yaptığımı yapma.
Asıl sen yapma.
Ha? Affedersiniz. Kimse var mı? Topun bahçenize kaçtı da girebilir miyim?
Benim de uçağım kaçtı, alabilir miyim?
Kesin şunu! Siz iki bacaksızdan sıkıldım artık.
Kaç!
Ha?
Ha? Neler oluyor baba?
Biri seslense bile kapıyı kimseye açma.
Tamam.
Tehlikeli bir dünyada yaşıyoruz.
Bay Kaminari çok sert biri. Onu görmeme izin vermeyecek.
Lütfen, lütfen arkadaş olabilir miyiz?
Ha?
<laughs> Hadi ama bir şey söylemeyecek misin? Benimle konuşmak istemez misin? Lütfen. <laughs> Oh hayır. Arkadaşlık çemberi. Önce şunu yere yayalım. La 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 la. <laughs> Yaşasın. <laughs> Çok tatlısın.
Ha,
Çok güzelsin. Miau.
ha. Bu harika. Doraemon, ben de kullanabilir miyim?
Beni izlediğini bilmiyordum. Niçin kullanmak istiyorsun?
<laughs> Ben de bir kızla arkadaş olmak istiyorum.
Evet ama sen Shizuka ile evleneceksin.
<laughs> O gelecekte. Hem senin arkadaşların var. Ben de senin gibi olabildiğince çok arkadaş edinmeliyim Doraemon. Evde olmalı. Umarım dışarı çıkar. <laughs> Aa, bahçede kimsecikler görünmüyor. Girip zili çalsam mı acaba?
Ne istiyorsun bakayım?
Aa, ay, ay. Aa, aa, işe yaramadı.
Buraya gel çabuk!
Buldum. Bir fikrim var. Önce Bay Kaminari ile dost olacağım. <laughs> İyi günler.
Evet, ne var?
<laughs>
Ne var dedim. Yine ne istiyorsun? Ah, merhaba. Sen miydin genç adam? Beni görmeye geldin sanırım. Lütfen ayakta kalma, içeri geç oturalım.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Oh, siz tanışıyorsunuz demek. Mizue, misafirimize çay getir.
Adı Mizue demek.
Buyurun.
Teşekkür ederim Mizue, çok iyisin.
Ha, teşekkür ederim. Sen derslerine dönebilirsin.
Tamam.
Biz de oyun oynayalım ha?
Hayır, teşekkür ederim.
Neden? Japon satrancı bilmiyor musun?
Ben aslında Mizue ile konuşmak istiyordum efendim. <laughs>
Demek onunla konuşmak istiyorsun ha? Elbette, ne zaman istersen konuşabilirsin. Ama önce biraz aramızda sohbet edelim genç adam. Hareketli filmleri ilk gördüğüm günleri hatırlıyorum da. Sıkıcı mı buldun? Tamam, o zaman sana bonsai ağaçlarımı göstereyim.
Hayır, hiç gerek yok.
Çok üzgünüm Shizuka'cığım. Ama eminim birazdan eve dönmüş olur.
Bu notu ona verin lütfen.
Ah, elbette.
Hoşçakalın.
<laughs>
Peki bunu nasıl buldun? Dalları son derece güzel gelişti. En sevdiğim bonsai ağaçlarımdan biridir. Etkileyici bir şey, öyle değil mi?
Ah,
Büyük baba.
Hı?
Ben alışveriş için dışarı çıkıyorum.
Tamam. Sen git tatlım.
ah, gidiyor mu? Ben de gitmek zorundayım.
Aa, lütfen rahatına bak genç adam. Gitme. Biraz daha kal ne olur lütfen bak. İstersen bu gece bizde kalabilirsin ha?
Gitmek zorundayım. Gerçekten gitmeliyim.
Bekliyorum delikanlı, bana söz verdin.
Olamaz. Arkadaşlık çemberimi Bay Kaminari'nin evinde unutmuşum.
Ne dedin? Orada mı unuttun? Git al hemen. Git.
Gidersen Bay Kaminari beni bir daha asla bırakmaz.
O artık arkadaşın ama değil mi? Ondan korkmana gerek yok.
Ondan korkmuyorum ama sana olmaz dedim.
Git dedim.
Hayır.
Git ve getir onu bana.
Hayır gitmiyorum.
Siz ikiniz neden bağırışıyorsunuz?
Hayır dedim, gitmeyeceğim.
Ay.
Shizuka'nın seni beklediğinden haberin var mıydı?
Shizuka mı?
Ve bu notu sana vermemi istedi.
Sevgili Nobita, bugün kurabiye pişirdim. Seninle birlikte yemeği umuyordum. Eve uğradım ama sen evde yoktun. O yüzden hepsini Doraemon'la yiyebilirsin. Shizuka! Çok üzgünüm. Ne aptalım. Shizuka benim en iyi arkadaşım. O bana karşı herkesten iyi biri. Bekle Shizuka. Sana geliyorum. Geliyorum.
Nobita burada unutup gitti. Bunu ona götürebilir misin?
Tamam. Oh, bu şey ne acaba? Ah, ha. Aa, lütfen yakala.
Merhaba Shizuka. Ben geldim. Ha?
Aa, merhaba Nobita.
Shizuka, özür dilerim. Ben...
He?
Ha?
<laughs> Nobita, ben bugün yeni arkadaşımla oynuyorum.
Aha.
Sonra görüşürüz.
Rahatlama çubuğu.
Nobita, bunu sana daha kaç kere söylemek zorundayım. Geç kalmak yok.
Seni yakalayacağım Nobita. Yine maçı kaybettik. Senin yüzünden oldu, gel buraya.
Neden sana söylediklerimi dinlemiyorsun Nobita? Her gün aynı yanlışları yapıyorsun ve ben bundan çok sıkıldım.
Neden herkes üstüme geliyor? Neden ben? Neden herkes her zaman beni azarlıyor? Yeter artık, dayanamıyorum, dayanamıyorum.
Bunu hak ettiğini düşündüğün oldu mu hiç?
Ha? Haklısın, kızmak için nedenleri var. Hayır, bu asla doğru değil. Cihan'ın nasıl olduğunu gördün. Maçta çok kötü oynadı. Kaybetmemiz onun suçuydu. Hayır, buna daha fazla dayanamayacağım artık. Her şeyden nefret ediyorum. Hayatımın bir anlamı kalmadı artık.
Evde kalıp böyle şeyler düşünürsen daha da mutsuz olursun. Neden çıkıp hava almıyorsun Nobita?
Hayır, odamda kalacağım. Dışarı çıkmak istemiyorum. Kimseyi görmezsem kimse de bana bağırmaz.
Anlaşıldı. Çaresi yok. Bunu kullanmak zorundayım. <laughs> Rahatlama çubuğu.
Rahatlama çubuğu mu? O nedir?
Denemek ister misin dostum? Gel hemen deneyelim. Annesi, annesi.
Ha? Ne istiyorsun Doraemon?
Aslında çok önemli bir şey değil. Nobita'nın söylediği bir şey sadece.
Hı?
Hı?
Nobita ne dedi ki?
Size patlak gözlü süs balığı dedi.
Aa! Hayır, öyle bir şey söylemedim. Demedim ben, söylemedim. Hayır.
Tamam, sakin, sakin ol, sakinleş.
Ne oldu bana?
<laughs>
Aa, ne oldu? Neden birden sakinleşti?
Bu yüzden bu rahatlama çubuğu öfkesini dindirdi ve onu sakinleştirdi.
Ha?
Bunu birinin ağzına yapıştırıp sakin ol diyorsun. Böylece öfkesi diniyor ve çok kısa sürede sakinleşiyor.
Ha? Nasıl yaptı acaba? Doraemon kullandığında nasıl yaptığına bakmamıştım. Yine de inanmak zor geliyor. Umarım Cihan'la hiç karşılaşmam. Hı? Çok geç. Ve her zaman olduğu gibi çok sinirli. Merhaba Cihan. Güzel bir gün öyle değil mi?
Güzelse ne olmuş?
Hiç. Rahat bırak beni.
Bekle Nobita. Beni görür görmez kaçmaktan vazgeç artık. Gel buraya. Ne? Dur bakalım. Benden ne cüretle kaçarsın ha? Bunun beni çok kızdırdığını bilmiyor musun? Şimdi sana hak etme.
Sakinleş, sakinleş, sakinleş.
Aa, ne yapıyordum ben? Unut gitsin.
Bu gerçekten çok iyi. Faydalı bir alet olduğunu gösterdi. Buldum. Aklıma güzel bir fikir geldi. Bununla Cihan'ın kötü davrandığı bütün çocuklara yardım edebilirim. Harika. <laughs>
Ne istiyorsun? Neden beni takip ediyorsun?
Tamam, sakinleş.
Siz ne okuyorsunuz bana da gösterin. Ben şuna.
Ama biz okuyorduk, daha bitirmedik ki.
Hı?
Kitabımızı geri ver.
<laughs>
Kes sesini yoksa şimdi sana gösteririm.
Sakinleş, sakinleş. Bunu ben alayım.
Ne oldu bana böyle?
Kitabınızı alabilirsiniz.
Aa, teşekkür ederim.
Sen bizim kahramanımızsın.
Aa, lütfen. Kim olsa aynı şeyi yapardı çocuklar. <laughs> Aa, merhaba Shizuka.
Merhaba Nobita.
Sana harika bir şey göstereceğim. Benimle gel hemen.
Öyle mi? Ne göstereceksin?
<laughs> Cihan'ı nasıl sakinleştirdiğimi göreceksin. Ve bunu küçük bir sihirle yapacağım.
Ne?
<laughs>
Eminsin değil mi Nobita? Bu çok tehlikeli olabilir.
Merak etme, bana güvensen. Ha?
Çok sinirliyim. Senin de bakışlarını hiç beğenmedim. Bütün hırsımı senden alabilirim.
Ama ben ne yaptım ki? Hem ben ufak tefek biriyim.
Şimdi seyret.
Neden gidip bir akranla çatmıyorsun?
Ne dedin sen? Bunu ne cüretle söylersin?
Sakinleş, sakinleş.
Ha? Ha?
Bana ne oluyor böyle?
Vay canına. Bu gerçek bir mucize.
Gerçekten inanılmazsın Nobita. Gözlerimle görmesem inanmazdım.
Biliyorum. Ben bile inanamıyorum.
<laughs> Bunun sayesinde nasıl yaptığını gördüm.
Ha, hayır. Ver onu bana, hayır.
Sakinleş, sakinleş. Sakinleş, evet. <laughs>
Aa,
Bu harika. Artık kimse beni tartaklayamaz.
Ha? Oo.
Aha, Cihan, demek buradasın.
Aa, Suneo, benden ne istiyorsun?
<clears throat> Cihan bir sersem.
Seni buna pişman edeceğim.
Sakinleş, sakinleş.
Ne oldu bana?
<laughs>
Aa, seni...
Sakinleş, sakinleş. <laughs>
Şimdi seni...
Sakinleş, sakinleş.
Şimdi seni...
<laughs> Sakinleş, sakin ol.
Sakinleş.
Şimdi seni!
Ne dedin? Sakinleştirme çubuğunu Sueneo'ya mı verdin?
Ama sorun değil. O da çubuğu Cihan'ı sakinleştirmek için kullanıyor. Artık biraz nefes alabilirim.
Anlamıyorsun. O çubuk öfkeyi ortadan kaldırıp yok etmiyor. Sadece her kullandığında bastırıyor. Bu da içinde birikmesine neden oluyor.
Yani bu kötü bir şey mi?
Çok kötü. Çünkü çubuğu her kullandığında Cihan o an için sakinleşecek ama bu içinde birikmesine neden olacak. O an için sakinleşmiş olabilir ama gerçekte bu çok daha büyük bir tehlike. Çünkü bu bir yerde son bulacak ve bunun ne zaman olacağını kimse bilemez. Öfkesi bir yerde patlayacak ve bu bir yanardağ patlaması gibi olacak. Aa, benimle gel.
Söyle ne yapacağız?
Bilmiyorum. Aklıma bir şey gelmiyor.
Bittik biz.
Buldum. Öfkesini boşaltması için onu açık alana götürelim. Orada patlamasını sağlayıp rahatlatırız.
Evet, bu iyi fikir.
Merhaba.
Güzel bir gün öyle değil mi?
Cihan, dinle beni, bir fikrim var. Boş bir alana gidelim. Bizimle gelmelisin.
Nedenmiş o? Neden sizinle gelecekmişim?
Şarkı. Şarkılarını dinlemek istiyoruz. Uzun bir zamandır dinlemiyorduk. Ne dersin dostum? Bizimle gel. Orada bize istediğin kadar şarkı söyleyebilirsin. Değil mi Nobita? Onu sen de dinlemek istiyorsun.
Evet, elbette. Bunu ben de çok isterim, evet.
Aa, anlıyorum. Tamam o zaman geliyorum. <laughs>
Hadi dostum, bu taraftan.
Evet, hadi geldik sayılır.
Yavaş yavaş, acelemiz yok.
Evet, hadi.
Rahatlaması için henüz erken. Ufacık bir taşa takılması bile içindeki öfkeyi patlatabilir.
O taşı oraya kim yerleştirdi? Bunu ona mutlaka ödeteceğim. Görecek gününü.
Cihan, hayır, hayır, hayır. Sakin ol dostum, sakin ol. Şarkı söylesen. Hadi şarkı söyle.
Tamam, öyle olsun.
Hadi, hadi.
Başlıyorum. Siz neden bağırıyorsunuz?
Bize bir saniye ver dostum. Başka bir yol bulmak zorundayız. Şarkı söylerse patlamayı tetikleyebilir.
O zaman neden şarkı söylemesini istedin?
Aklıma daha iyi bir fikir gelmediği için. Dur biraz, bir saniye.
Ne yapacağız şimdi?
Nerede bu? Hadi çık ortaya.
Hadi çık. Kedi gözü. Baş dönmesini geçiren tabanca. Neşelendiren orkestra. Konya Kumarkı banyo süngeri. Dün satın aldığım Dorayaki kurabiyem.
Ama bunların hepsi işe yaramaz şeyler.
Ah, <laughs> demek buradasın. Birden ortadan kaybolunca merak ettim. Her yerde seni arıyordum.
Bu değil. Bu hiç değil. Bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu değil. Bu da değil. Bu değil.
Sen sağır bir gorilsin Cihan.
Hayır.
Ha?
Aa, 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 ne oldu böyle?
Anne, anne, anne. Anne, anne, anne. Anne.
Bu inanılmaz bir enerji Nobita. Keşke bunu barışçıl amaçlar için kullanmak mümkün olsaydı.
Anne.